Kanalımda bugün sizlerle bol vitaminli, proteinli ve sağlıklı sebzeli kuşkonmaz kavurma tarifini paylaşacağım. Malzemeler karşınızda, açıklamalar kısmında da her aşaması yazmakta. Geniş bir tava içine yağımızı alıyoruz. Uzun doğranmış havuçlarımızı ekliyoruz. Hafif kavuruyoruz. Ardından yine uzun doğranmış biberlerimizi ilave ediyoruz. Kavurma işlemine devam ediyoruz. Piyazlık doğranmış soğan, ince dilimlenmiş mantar ve uzun doğranmış kuşkonmazları, tuzu, karabiberi, pul biberi ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz, kavurmaya bırakıyoruz. Diriliği hafif gidince üzerine bir fincan kadar su ilave edip tavamızın kapağını kapatıyoruz ve yemeğimiz pişince altını söndürüyoruz ocağımızın. Karıştırarak güzelce piştiğini anlayabilirsiniz bütün sebzelerimizin. Yanına bir kase yoğurt veya bir bardak ayranla mükemmel eşlik edecektir yemeğinize. Hem doyurucu hem de oldukça da sağlıklı bu yemeği evlerinizde denemenizi özellikle öneririm. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.